Bu videoda not detay işlemini oluşturacağız. Pages içerisine geliyorum. Notumun detayını göstereceğim. Not details .jsx dosyasını oluşturuyorum. Not details oluşturduktan sonra rfc ile hızlıca fonksiyonumu oluşturdum. Burada ne olacak? Bu not detay sayfası ID'ye göre bir yönlenme işlemi yapacak. Parametre olarak ID alacak URL'de. O yüzden ben bu ID'yi yakalamam lazım. Bunu yakalayabilmek için de use params'ı kullanacağım. Evet, bir geri işlemi yapabiliriz. O yüzden use navigate'i de kullanalım. Notu tutmak için de use state kullanalım. Ve çağırma işlemini de use effect ile gerçekleştireceğim. O yüzden use effect'e ihtiyacım var. Use state'e ihtiyacım var. Use params'a ihtiyacım var. Import diyelim. Use params diyelim. React Router DOM içerisinden geliyor. Use params'ın yanında use navigate'i de getirelim. Bir de ID'ye göre notu getirdiğimiz get note diye bizim servisimiz vardı. Import dedim. Get note. Not servisten de get note'u getirdik. Şimdi not detay sayfasını oluşturmaya başlayalım. Öncelikle use state'imi tanımlayacağım. Burada not diyelim. Set note diyeceğim. Eşittir use state. Evet, başlangıçta null olarak verebiliriz. Doldurulduğunda zaten otomatik kendisi alacak. Const diyorum. ID'yi yakalayalım. Süslü parantez içerisinde ID dediğimiz zaman use params'ı çalıştırdığımda ID ile gelen veriyi ID içerisine aktarmış olacağız. Const navigate diyelim. Eşittir use navigate'den oluşacak bu da. Şimdi use effect'i oluşturarak çekme işlemine başlayalım. Ne zaman çekilecek? Sayfa ilk yüklenirken çekilecek. O yüzden köşeli parantez diyorum. Burada direkt get note'u çalıştırabilirim. Get note ID istiyordu. ID bilgisini verdim. Asenkron olarak çalıştırmama gerek yok. Bir de şöyle then metoduyla çalıştıralım. Then metodu çalıştığında bir bekleme yapıyor zaten. Res gelecek. Set note diyorum. Notu güncelleyeceğim. Axios kullandığım için res.data diyerek not içerisine verileri yazmış oldum. Şimdi tabi burada bir kontrol yapabiliriz. If diyeceğim. Not eğer null ise, yani ünlem not ise bizim bir return işlemimiz olacak. Yükleniyor yazsın.
Null ne zaman? Sayfa yüklendiğinde. Ne zaman ki get note işlemini bitirir, set note çalışır, res.data nota yüklenir, tekrardan render yapılacak ve return yükleniyor. Ortadan kalkıp buradaki return çalışacak. Burada da ben şöyle div içerisinde h2 oluşturuyorum. Not detay yazsın. H2'nin altında da P ile detayları yazdıralım. Evet, strong diyeceğim. Başlık P kısmına da not içerisinde bulunan title'ı yazıyorum. Tabi burada tanımlamadığımız için gelmeyecek. Bizim düzgün bir şekilde yazmamız lazım. İçerik dedim. Not nokta content ve oluşturulma tarihini yapalım. Tarih diyorum. Not nokta created at. Evet, ardından bir tane de buton oluşturabiliriz. Buton geriye gitsin. Yani buradan zaten indeksten geliyor. Geriye gitme işlemini de görelim. O yüzden geri yazıyorum. Ne zaman? Tabii on click anında çalışacak bir fonksiyon yazmamız lazım. Direkt burada yazabilirim. Navigate'i çalıştırıyorum. Navigate içerisine -1 değerini aldığında bir önceki sayfaya yönlenmiş olacağız. Not detay sayfasını oluşturalım. App.jsx içerisinde route'unu tanımlayacağım. Route dedim. Path'imiz var. Path'imiz önemli. Şimdi burada slash detail diyorum. Slash detail olduğunda id ile bir değişken göndereceğimi iki nokta üst üste id diyerek tanımlıyorum. Element dedim. Not details diyorum. Buraya importunun geldiğini kontrol etmemiz lazım. Route'u da tamamlamış olduk. Şimdi ana sayfadan bu detay sayfasına yönlenme işlemini gerçekleştirelim. Homepage içerisindeyim. Mapleme işlemi gerçekleşti. Bir satır içerisinde yazacağım. O yüzden yeni bir td açıyorum. Detay yazsın. Td'nin içerisinde linkimiz olsun. Yönlenme işlemini yapacağız. Linki buraya getirdim. Detayı da içerisine yazdırıyorum. Linkin to özelliğini oluşturmam lazım. Burada tabii not id'ye göre to özelliği oluşacağından dolayı süslü parantez içerisinde tanımlıyorum. Slash detail slash dolar süslü parantez tekrardan not nokta id. Şimdi bakacak olursak şöyle bir hatamız var.
Route yazamamışız. Evet, yeni not detaya tıkladığımda gördüğünüz gibi yükleniyor dedi. Başlık yeni not, içerik, içerik, tarih geldi. Geri dediğimde de tekrardan indeks sayfamıza geliyoruz. İkinci başlığa dedik, yükleniyor geldi. İkinci başlık, ikinci açıklama ve tarih bilgisi de gelmiş oldu.